Hiç komik değil, tamam mı? Biz iş yapıyoruz burada. Bu benim işim. Sizin nereden haberiniz oldu ya?
Sizin nereden haberiniz oldu? Nereden haberleri oldu acaba? Ne diyorlar?
Kankalarmış oğlum.
Gerizekalı, onu ben de görüyorum. Ne konuşuyorlar?
Vallahi bir sürü şey konuştuk ama tam olarak yani ne konuştuk şu anda hatırlamıyorum yani ama kanka olduklarını biliyoruz.
Oğlum boğacağım seni. Ne konuştular söylesene.
Çisil inşallah sen de şimdi kankalarmış falan demezsin. Yollarım şimdi seni burada. Ne oldu?
Asla öyle bir şey söylemeyeceğim çünkü ben her şeyi çektim. İşte burada hepsini izleyebilirsiniz.
Allah'tan Çisil var ha.
Allah'tan Çisil var evet ama senin için yok işte. Çisil benim adamım.
Nasıl senin adamın ya? O benim yanımda çalışıyor. Benim sigortalı elemanım o şirkette.
Hayır efendim. Çisil bu iş için benim için çalışıyor. Allah Allah, ayrıca benim arkadaşım o.
Allah Allah, senin arkadaşınmış. Senin benim arkadaşım mı var? Ben şunu beraber izleyelim işte.
Yok yok yok. Geçti o günler, geçti geçti. Ben seninle birlikte tuvalete bile gitmem be. Sen Ahu ile birlikte git.
Niye gideyim Ahu'yla tuvalete?
Lafımı da söylerim. Ha, sevgilin değil mi o senin yeni sevgilin?
Ne sevgilisi? Ahu benim sevgilim falan değil.
Nasıl değil ya?
Bayağı değil.
O size eve yemeğe gelmedi mi dün akşam?
Geldi.
Ayrıca Muazzez teyzeye de teşekkürlerimi söyle. Çok kırıldım.
Ya o zaman sen de git.
Gerçekten çok kırıldım. Bilahare ile.
Bundan sonra o sevgilin olacak gereksiz, gevşek, dünyanın en yaratık, dolandırıcı avukatı Berkant Kuntiz'le buluş. Sevgilin değil mi?
Berkant benim sevgilim değil.
Değil mi?
Hayır değil.
E niye o zaman o gevşek plazada herkese Nil'le nişanlanıyoruz diye anlatıyor?
Ne?
Neyi değil işte zurna, yeme beni.
Ne yiyeceğim be seni? Ahu yesin seni. Hadi git midesine de oturursun inşallah. Hadi git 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 sen koş Ahucuna.
Yani niye gideceğim?
Koş koş.
Hayda.
Hadi yürü Çisil, gidiyoruz.
Ya. Ne konuştular lan?
Ha? Kankalarmış.
Ha, kankalarmış diyor. Dur buraya. Bana bak. Her şeyi kelimesi kelimesini hatırlayıp, hatırlayıp, hatırlayıp söyleyeceksin. Kelimesi kelimesi. Ne dediler?
Oğlum baskı altında ben unutuyorum. Ben de B12 eksikliği var. Kırarım kafanı.
Ne lan? B12 mi?
Evet.
Aho.
Demir.
Ne haber?
Nerede benim türlü yok mu ortalıkta? Ay seni çok özledim.
Dur, ne yapıyorsun ya?
Aa, neyin var senin? Bir şey mi oldu?
Yok bir şeyim yok. Şu Melisa'yı arasana, ofise gelsin. Kanka sen de Cansel'i ara, o da gelsin, yüzleştireceğim.
Vay çok akıllıca kanka.
İyi de duruşma öncesi böyle bir şeye hiç gerek yok ki.
Dava falan olmayacak. Sen ara Melisa'yı. Sen ayrıca şeyi de ara. Bu Cansel'in yamağı mı çırağı mı ne haltı varsa o herif de gelsin.
Tamam o iş bende.
Tamam. Moruk. Bak bu sefer kimse bilmesin lütfen.
Özür dilerim çok.
Tamam.
Tamam.
Sen ne yapıyorsun?
Hiç.
Nil hoş geldin. Gözüm yollarda kaldı. Neyi anlat bakalım, neler buldun?
Çok önemli şeyler buldum Berkant. Ama önce daha büyük bir problemimiz var, onu çözmemiz lazım.
Hay hay, sen emret çözelim. Geçsene.
Sen bütün plazaya bizim nişanlı olduğumuzu mu söylüyorsun?
Yo. Birlikte çalıştığımızı anlattım onlara. <laughs> Tabii bu nişan olayını biraz abartmışlar. Herhalde bizi birbirimize yakıştırıyor olmalılar.
Berkant şurada anlaşalım, biz seninle birlikte çalışmıyoruz. Sen bu davayla ilgili benden yardım istedin, ben de sana yardımcı oluyorum, o kadar.
Tamam Nil, kızmana gerek yok. Sen ne diyorsan öyle olsun.
Neyse neyse. Ece'yi çağırdım demin buraya. Birazdan gelir, çok önemli konu.
Davayı etkileyecek bir şey mi buldun yoksa?
Vallahi dava mava yok ortada. Her şey Melisa ile Ece'nin tezgahıymış. Bir gelsinler bakalım, işin aslını öğrenelim.
Tamam yüzleşsinler. Peki dava ne olacak?
Berkant sen beni duyuyor musun acaba? Dava yok ortada diyorum. Bak biz bu konuyla ilgili hakimin karşısına çıkarsak var ya rezil rüsva oluruz yani. İki kadın da suçlu.
Tamam Nil, tamam. Gel, gel.
Merhaba. Nil, bu mektup sana gelmiş. Güvenlik seni görmeyince bana verdi.
Tamam, şimdi sırası değil. Çisil senden bir şey rica edeceğim. Şu Cansel ve Çırağan'ı bir çağır bakalım. Bir yüzleşsinler.
Tamam, hemen arıyorum.
Hadi anlatın bakalım.
Ne anlatayım ki Demir Bey?
O zaman Melisa Hanım başlasın. Mesela Ece'yi anlatsın bize.
Hangi bir şeyini anlatayım ben onun? Pis cadalos. İşi gücü benle uğraşmak. Sırf bu yüzden şöhret oldu.
Diyorsunuz.
Diyorum.
Cansel Bey aradım buraya gelsin diye ama o zaten geliyormuş.
Öyle mi? Bize mi geliyorlarmış?
Yok. Demir çağırmış Melisa ile yüzleştirmek için.
Çakal Carlos. Benden bir şeyler öğrenmeye başladı, görüyor musun? Ama hep bir adım gerimde kalacak işte. Sen bana bir şey vermiştin ya bugün.
Ha işte mektup verdim.
Neydi o?
Aylar öncesinden mi ne gelmiş sana? Güvenlik yeni fark etmiş posta kutusunda.
Allah Allah.
Aç bakalım. Kimden gelmiş?
Hakkı Bey'den.
Tövbe tövbe, o nasıl şey? Ay Allah'ım. Yani biri şaka falan yapıyor olmasın?
Öyle değil Çisil. Hakkı Bey bana vekaleti devretmeden önce yazmış bunu.
Aa.
Onun yazısı, onun imzası bu.
Ne diyor?
Eğer bana bir şey olursa evlatlarım dahil vekaleti hiç kimse alamaz. Yönetim tamamen sende diyor.
Şaka yapıyorsun. Ya bomba bir haber bu. İnanamıyorum. Arkadaşım, arkadaşım benim. Ya çok güzel. Bu mektupla var ya kızım, Demir'i mahvedeceksin, mahvedeceksin. Çok sevindim. Canım benim, canım canım canım.
Evet. Evet ya. O zaman sen şimdi git bunu çerçevelettir. Bir tane de fotokopisini getir, tamam mı?
Hı hı. Tamam.
Hadi. Dur dur dur. Şu telefonu da ver bana. Video için lazım olacak.
Size güvenebilirim değil mi bu konuda?
Elbette canım.
Bu davayı kazanmamız şart çünkü.
Yönetim sen de kızım. Şok içindeyim. Gel öpeyim bakayım. Tebrikler arkadaşım benim. Al ben gidiyorum.
Nil Hanım. Hayırdır yüzün gülüyor bakıyorum.
Sonra anlatırım. Merhaba Ece Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba. Hoş bulduk bulmasına da. Umarım beni Melisa denen o cazgır kadınla bir arada oturtmayacaksınız.
Önce bir konuşalım bakalım. Sonra gerisini hallederiz. Buyurun.
Buyurun burada.
Peki.